Sünnet ne değildir? Sünnet sakal bıyık, elbise sarık, kılık kıyafet midir? Allah Rasulünün sünneti ne olabilir acaba? Allah sünneti sünnetullah nedir? Anlayışı kıtların sünnetten anlayışı erkek çocuklara yapılan bir operasyondan ibarettir. Anlayışı sınırlıların sünneti ise biraz daha ileri uzanır. Sakal bıyık, elbise, sarık olur onlar için sünnet. Allah Resulüne uymak demek 1400 küsur yıl önceki kıyafete bürünüp o devrin örf ve adetlerine uymaktır onlar için. Kendilerinin Müslüman olduklarını, kısa kol gömlek giyenlerin ise, kafir olduklarını söyleyen Müslümanlardır bunlar. Şah-ı Velayet, ilmin kapısı, Hazreti Ali'yi, şehit edenler kadar Müslümandır bunlarda. Anlayışları o yüce zatı din dışı gören anlayıştır bunlarınki de. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın Hz. Ali için söylediklerini yakınlığını bir görün inceleyin. Onu Rasulullah yolunda bulmadıkları için şehit eden o Müslümanların halini ve anlayış kapasitelerini iyi değerlendirin. Sünnete, dine hizmet adı altında saltanata dönüştürüp bugünlere kadar insanlara hükmetmek için dini kullananları çok iyi fark edin. Özel olarak bu konuda anlattıklarım bir vesileyle bir internet haber sitesinde kısmen nakledilince biraz daha konuya açıklık getireyim istedim. Bizzat. Lütfen bu anlatacaklarımı çok iyi düşünün. Henüz 20 yaşındayken yani bundan tam 40 yıl önce Hz. Resulullah Aleyhisselam'ı rüyamda görmüştüm ve bana Hz. Ebu Bekir'e gitmemi söylemişti. Gerisi önemli değil. Ben de bundan sonra Hz. Ebu Bekir'in hayatını yazmıştım o sene. Daha sonra Hz. Resulullah'ın yaşamının Mekke devrine ait kesitlerini de hadislerle yazmıştım Muhammed Mustafa Aleyhisselam isimli kitapta. Bunu şu sebepten yazıyorum. O devrin yaşantısını hayli iyi araştırmıştım daha o yıllarda. Yaklaşık 60 bin civarında hadis okumuştum sahih kaynaklarda. Şimdi olayı çok iyi düşünelim. Allah Resulü Muhammed Mustafa Aleyhisselam bilindiği üzere putperest Kureyş kabilesi içinde dünyaya gelmişti. Dedesi amcaları, akrabaları kabilenin inancı üzerine yaşıyorlardı. O yüce zat da onların arasında doğup büyüdü. Onlar gibi giyindi. Onlar gibi sakal bıraktı. Onlar gibi sarık sardı. Onlar gibi oturup kalktı, yedi, içti. Böylece 39 yaşına ulaştığında Allah Rasulü oldu. Peygamber değil. Allah Rasulü olarak gerçekleri bu yaşta fark edip, üç sene sonra da nübüvveti tahakkuk edince, insanlara neler yapmaları gerektiğini anlatmaya başladı. Vah yolunduğu üzere. insanların ebedi hayatlarını kazanmaları için. İşte ne bu süreç içinde ne de sonrasında ne sakalını değiştirdi ne de kıyafetini. Gene kabilesindekiler gibi sarık sardı, gene onlar gibi giyindi, gene onlar gibi sakallı dolaştı. Çok renkli çubuklu elbisesini bile giymeye devam etti. Allah Rasulünün sünneti. Resulü olduğu ismi Allah olanın sünnetidir ki bu da sünnetullah'tır. Biz de sünnetullah'ı anlayıp ona uyduğumuz zaman sünnet-i Resulullah ile sünnetullah üzere oluruz sakal bıyık elbise sarık sünnetiyle değil. Ayrıca burada en önemli fark edilmesi zorunlu husus şudur. Rasulullah o putperest Ebu Cehil, Ebu Leheb ve onların takipçisi Rasulullah torunu katili Yezid gibilerin kıyafet örflerine karışmadığı gibi Onlara böyle bir öneri dahi götürmeyip onlar gibi giyinip yaşamaya devam etmiştir yaşam biçiminde. Çünkü bu dinin gereğini yaşamada önemi olmayan bir konu idi ve bunun ebedi hayat gerçeği veya ismi Allah olanın tanınması bilinmesiyle bir ilgisi alakası yoktu. Bu da demektir ki Allah bir insana hidayet ederse o kişi içinde yaşadığı toplumun örf ve adetlerine göre giyim kuşamını devam ettirebilir. Ama sünnetullah gereği konularda onlara uymaz. Hidayet üzere olduğu konularda öğrendiği gerçekleri onlara bildirmeye ve kendi içinde yaşamaya devam eder. Yani kişinin içinde yaşadığı toplumun örf, adet, kıyafet gibi hususlardaki anlayışına karşı çıkması değil, tam tersine onlara uyması sünneti Resulullah'tır. Çünkü din insanlara kılık kıyafet devrimi için gelmemiştir. Dünyalık bir ideoloji değildir din. Kılık kıyafetle uğraşmak dinin işi değildir. İnsanlar toplumsal barışı bozmayacak biçimde inandığı gibi, istediği gibi giyinip okuma, okula gitme, yaşama, çalışma haklarına sahiptirler. Sünnete göre her ne kadar bu husus beyni anlayamayıp bedende kalanlara ters gelse de kıyafetine bakarak kişinin dini hakkında hüküm vermek kişinin gelişmemiş, taklitçi bir beyne sahip olduğunun açık göstergesidir. İsmi Allah olanın resulü insanlara içinde yaşadıkları sistem ve düzenin gerçeklerini bildirerek insanların o günde din adı verilmiş olan Allah sistem ve düzenine uygun yaşamaları ve kendilerini ebedi hayata hazırlamaları için çaba göstermiştir. Dindar kişi demek Allah sistem ve düzenini araştırıp, sorgulayıp, anlayıp, gereğince yaşamayı kabullenmiş kişi demektir. Dindar kişi bu okuduğu sistem gerçekleri dolayısıyla de muttaki yani kendini koruyan olur. Fark ettiği gelecekteki tehlikelere karşı. Allah Resulü'nün sünnetine tabi olmak demek onun anlayışını benimseyip gösterdiği yolda yürümek ve dediklerini uygulayarak geleceğin güzelliklerine erişmek demektir. Onun bildirdiği özündeki hakikatı keşfedip onun muhteşem sonuçlarını yaşamak demektir. Taklitle ömür tüketmek değil. Resulullah'ın sünnetine uymak kendisine hibe edilen ilmi insanlarla karşılıksız olarak paylaşmak demektir. İnsanları kılık kıyafet hikayeleriyle avutmak değil. Allah sistem ve düzenini yani sünnetullahı idrak eden ve gereklerini uygulayan kişi sünnet-i da uymuş olur. Kim kendini hangi kavme benzetirse o kavimdendir uyarısı kişinin fikir ve inancını paylaştığı topluluktan olduğuna işaret eder. Kılık kıyafetinin saç sakalının benzemesini değil. İslam isimli kitabımın din adı altında insanlara hükmetmek bölümünde anlattığım üzere bir takım insanlar dinin sorgulanmasını, araştırılmasını yasaklamışlar ve böylece düşünme yetisi olmayan ezberci, teyp beyinli insanlar üremesine yol açmışlardır. Bunlar hiç düşünmeden, mantığını araştırmadan ezberleyip tekrar ederler. Dünya hikmet yurdudur. Ve Resulullah'ın her açıklaması bir hikmete dayanmaktadır. Akıllı insan Resulullah'ı daha iyi anlamak için her beyanını sorgulayıp araştırıp bildirilenin hikmetine ermeye çalışır. Hikmet müminin yetiğidir uyarısı da buna işaret eder. Düşünce sisteminde çelişki ya da kopukluk olan kişi dini anlamamış, içinde yaşadığı sistem ve düzeni, mekanizmayı okuyamamış taklitçidir. Oysa din taklit kabul etmez. Fiilin taklidi aynı sonucu oluşturur. Ama anlayışın taklidi olmaz. Fakih yani anlayışlı olmak Allah lütfudur. Böylece kişi mukallit olmaktan çıkar. Ama fıkıh kuralları ezberlemek fakih olmak demek asla değildir. Ezbercilik teyp icat olalı değerini tümüyle yitirmiştir. Din bize ikra okunası olarak bildirilmiştir ki içinde yaşadığın sistem ve düzeni fark edesin. Daha da önemlisi kendini tanıyasın hakikatındaki hazineyi keşfedesin. Ve sonunda ismi Allah olanı holografik gerçeklik esasına göre tanıyıp zerrekülün aynasıdır uyarısındaki işaretle evrendeki yerini bilesin. Bunu anlamamış olanlar Hayatlarında bir kere bile ihlas okumamışlardır, yüz bin kere çekseler dahi. Çok namaz kılan vardır ama yanına yorgunluktan başka bir şey kalmaz. Çok oruç tutan vardır, açlıktan başka kârı olmaz şeklindeki Resulullah uyarısını iyi düşünelim. Allah Resulü, Kur'an'ı anlayalım ve üzerinde tefekkür ederek ne demek istediğini keşfedelim diye bize bildirmiştir. Ta ki yaşamımızda attığımız adımları sünnetullah'a uygun atalım. Saç, sakal, kılık, kıyafet dedikodusuyla, gıybetiyle vakit geçirip, insan yargılamalarıyla ömür harcayalım diye Rasul gelmemiştir. İsmi Allah olan yanı sıra Tanrı ve Tanrılık kavramı yoktur diye giriş yapılan din anlayışı nedir acaba? Bunu sorgulayıp anlamaya çalışmayanlar ve ömrünü taklitle tüketenler hazineyi okuyamamanın sonuçlarını büyük hüsran ve sükutu hayal ile ödeyeceklerdir. Ne çare ki sistemde Geçmişi, telafi kavramı da yoktur. Not. Bu kişisel değerlendirmemdir. Kimseyi bağlayamaz. Dileyen paylaşır, dileyen paylaşmaz. Kimileri çıkarlarına uymadığı için kafa karıştığımızı ileri sürüp bunu yayıyorlarsa, onlar da düşündürüyorsun, yasaklanmalısın başlıklı İslam kitabındaki yazımızı okusunlar.